Beşiktaş'tan ayrılmak isteyen Tammy Abraham için Premier Lig'de transfer yarışı kızıştı. Everton ve Aston Villa başta olmak üzere birden fazla İngiliz kulübü golcü oyuncuyla yakından ilgileniyor. The Times gazetesine göre Aston Villa, golcü oyuncuya 4,5 yıllık uzun vadeli bir sözleşme sundu. Daha önce kiralık olarak formasını giydiği eski takımıyla duygusal bir bağı olan İngiliz oyuncu, bu projeye ve geri dönüş fikrine evet dedi. Kulüpler arasındaki pazarlıkların ileri aşamaya geldi. İmzalar an meselesi. Everton bu süreçte ciddi bir hamle yaptı. Ancak Abraham'ın tercihini yakından tanıdığı Birmingham ekibi oldu. 2025 verilerine göre Abraham'ın yaşamak istediği Birmingham şehri, Avrupa'nın en tehlikeli 5 şehri içerisinde yer alıyor. Birmingham bu yıl bu listede Napoli'nin ardından 4. sırada yer aldı.